Evet arkadaşlar, bugün dersimizde size kamera tekniklerini anlattım. Sorusu olan var mı?
Kamera açılarıyla ilgili kaçırdığım bir kısım var dersimizde aslında. Üst bakış açısından bahsetmiştik. Seyirciye işlemek istediği psikoloji tam olarak ne oluyor orada?
Kamerayı üstten çektiğimiz zaman kişide daha böyle duygusal, daha aciz hissiyatı yer alıyor. Bu yüzden de kamerayı üste koyduğumuz zaman o anki duyguyu geçirmek için kullanıyoruz. Var mı başka sorusu olan? Peki arkadaşlar, yarın devam ederiz. Görüşmek üzere. Hocam müsaitseniz biraz Yunus Emre hakkında konuşabilir miyiz?
Müsaitim hocam, buyurun.
Bu ara derslerinde gerçekten çok ilgisiz. Ne anlatsam dinlemiyor. Hep ilgisi başka yerlerde. Bir ailesine bu durumu bildirebilir misiniz lütfen?
Tabii tabii, ben de farkındayım zaten bu aralar. Arayıp ailesiyle görüşelim.
Sevgili takipçilerim merhabalar. Bugün yine bir canlı yayında birlikte buluşmanın mutluluğu içerisindeyim. Size bugün muhteşem bir üründen bahsedeceğim. Ne kadar güzel olduğunu anlatmak, yani kelimeler yetmeyebilir. Gerçekten bunu aldığımdan beri evin her yeri bu kokuyla sarıldı.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Kapıyı kapatır mısın? Canlı yayındayım. Çok özür dilerim, çocuk geldi. Bölmek zorunda kaldım. Evde olunca canlı yayınları işte bu şekilde sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Yunus Emre'cim çıkar mısın lütfen, kapıyı kapat. Çok özür dilerim tekrardan. Evet, oda kokusunu linkini size mutlaka bırakacağım. Çok memnun kalacaksınız gerçekten. Ben bütün evin kokusuna bayılıyorum şu an. Evden dışarı çıkmak istemiyorum. Of, telefon. Uf, rehber öğretmen arıyor ya. Ya bu çocuk, bu rehber öğretmen bitmeyecekler bugün. Neyse sonra ararım. Çok özür dilerim, telefonum çaldı. Bugün de yani hani bitmiyor yani, bir çocuk geliyor, bir telefon çalıyor. Çok özür dilerim. Hepinizi çok seviyorum. Yeni bir canlı yayında buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Evet, veriler çok iyi geldi Japonya'dan. Şimdi bizim borsamız da yükselecek. Hemen al emirlerine girmemiz gerekiyor. Bu sefer kaçırmayalım. Tamam. Ben hemen gönderiyorum sana. Hemen.
Baba bir şey söylemem lazım.
Dur, dur oğlum, dur. Hemen aldınız mı emirleri? Hemen kaçırmamamız gerekiyor. Tamam. Tamam. Evet, oradan büyük bir kar gelecek. Bir saniye, okuldan arıyorlar. Bunlarla da işimiz var. Evet, şimdi ben tekrar verilere bakıyorum. Açmadım telefonu. Tamam.